Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa arkadaşlar. Diriliş Ertuğrul 74. bölüm tanıtımı fragmanı ile ilgili tahmin ve incelemeler yapacağız. Kanal yeni başladı. İnşallah güzel gider. Burada zaten kayı bayrağı var. Çok abartılacak bir şey değil. Burada Ertuğrul Bey Hanlı Pazar'da işte. Sonra burada bunun yani dirilişi sevenlerin, izleyenlerin neredeyse herkesin anlayabileceği bir şey. Zaten biliyorsun Saadettin Köpeğin elindeki parmak şu. Şu da Ural'ın serçe parmağına yüzük takan bir Ural var. Bu ya ili yaşlı yok dur. Aynen. Bir dakika. Ha, buraya atlamışız. Burada Ertuğrul'la Sansar konuşuyor. Bu Vasilius da buradan bunları dinliyor. Galiba buna plan yapıyor Ertuğrul. Onları dinliyor. Şurada da işte hançer veriyor. Birisini kim ama onu çözemedik. Burada köpek buna beni hayal kırıklığını falan uğrattın diyor herhalde. Çünkü yüzü askın. Burada Ertuğrul Oba'da büyük bir ihtimal Artuk Bey'le falan konuşuyordur. Çünkü Artuk Bey en çok neredeyse orada oturan. Burada Ertuğrul Bey yine plan yapıyor. Sonra şuraya geçebilirsek. Evet. Burada da Saadettin Köpek Ertuğrul'u yine 72. bölümdeki gibi azarlamayı, rezil etmeyi falan geliyor. Kılıçlar falan çekiliyor gördüğünüz gibi. Bu sahneyi yakaladık. Burada Vasilius, Ertuğrul falan kavga gibi bir şey yapıyor herhalde. Kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Zaten burada da şey göremiyoruz. Tekfro dışarı çıkmış muhtemelen. Hani bunun arkasından falan geliyor ya. Şurayı açabiliriz mi? Evet. Burada da zaten Vasilius. Ertuğrul bir kapak laf sokuyordur. Burada da bu robot gibi delirmiş zaten. Bunu ayrı bir videoda açık açık anlatacağım. Şimdi bu fotoğrafı anlatmayacağım. Bir dakika. Şuraya geçelim. Yüzünü göremedik. Evet. Burada zaten Saadettin Köpek'in babasından istedi yani. O buna nereden üzgün olabilir?
Bu anahtar nerenin anahtarı bilmem ama önemli bir yerin anahtarıdır. Çünkü kızını veriyor. Onun şey oluyor işte, damadı oluyor. O yüzden verebilir. Burada da zaten Aliyar'la neydi Aliyar'ın adamın adı? Unuttum şimdi, aklıma gelmedi. Onunla konuşuyorlar. Burada galiba bir Ertuğrul Bey'e yardım ediyordu. Geçen Helena'yı götürürken. Burada Ural var zaten. Şuraya bir geçebilir miyiz? Evet. Burada da satranç oynadıktan sonra bu kim? Bu galiba Ural, yok Ural değil, Saadettin Köpek herhalde. Üzülüyor mu ne yapıyor? Birisi oldu. Saadettin Köpek üzülmedi aslında ama. Burada da bir geçebileceğiz mi? Burada da zaten şu Aliyar muhtemelen. Aliyar'la konuşuyorlar. Sonra şurada da Helena var işte, Bams'ın aşkı. Burada da bu bir şeye bakıyor. Dikkatlice plan falan kuruyor galiba. Burada da bu Tekfur'u öldürüyor arkadaşlar. Yani Tekfur uzun süre yaşayacak bir şey değil. Adam değil yani. Burada ölüyor. Zaten bu da kaldırıyor bunlar falan böyle yapması. Bu Tekfur'un yerine geçiyor. Zaten diyor ya, korkak bir şeyin eline mi geçecek yoksa cesur bir komutanın mı diyordu. Burada da Ertuğrul bir şey yemini mi ettiriyor veya cenge falan gidiyor olabilirler. Burasını bilemem. <coughs> Burada da birileriyle konuşuyor. Şurada biraz kızgın. Biraz kızgın gibi. Saadettin köpeğe kızmış olabilir. Belki onu da öldürebilirler. Burada da bir söz falan söylüyor. Bunlarla. Ha, şimdi anladım. Burada şunu demeye çalışıyor Ertuğrul. Hanlı Pazarı onun eline geçerse bizim işimiz daha da zorlaşır gibi bir kelime söylüyor olabilir. Burada da zaten ne yapacağını düşünüyor. <coughs> Burada da bitiyor. Evet arkadaşlar, bu kanalımızın ilk videosuydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle daha çok video gelecek. Hoşçakalın.